Merhaba sevgililerim, Jessica'nın sezgisine hoş geldiniz. Bir sonraki 72 saatlik bakışa hoş geldiniz. Burada her zaman önümüzdeki 72 saate bakıyoruz. Her zaman açılımı gördüğün andan itibaren dün okumuştum. Dolayısıyla bu okuma her zaman Perşembe günü çıkıyor. Çarşamba günü bir anket yaptım. Şimdi bakalım durum neymiş? Bir dakika. Hemen bir bakayım. Kesinlikle en çok 18 için oy verilmiş. Bakalım bunun değişip değişmediğine. Hayır, %82, 18, 10, 13 saat. Oylar 18 oy. 22 oy da burada. Bunu bir kez kameraya göstereceğim. Yani %82 Instagram'a, %18 16, %17 mi? 16 için %0, 17 için. Yani kesinlikle 18'de kalıyor. Ben de daha önce hep 18'de yapıyordum. Sanırım bir kez 16'ını yapmıştım. Çünkü Perşembe günü 18'de canlı yayına geçmişim ya da öyle bir şey. Ya da bir ara 19'da, bunu artık hatırlamıyorum. Kesinlikle bu açılım 18'de geliyor. Bu her zaman sizin için bir premier olarak yayınlanıyor. Ne zaman yayınlandığından bağımsız olarak, eğer bu açılımı daha sonra, yani bir hafta sonra, bir ay sonra ya da hatta bir yıl sonra izliyorsan, bunlar zamansız açılımlar. Hiçbir açılım seni bir sebep olmadan bulmaz. Orada senin için bir mesaj var. Tam olarak sevgili dostlar, geçen hafta Perşembe günü Alt Viber'ı kutladık. Gerçekten 72 saatlik bakış açısı oldukça çarpıcıydı. Yani bunu gerçekten çok etkileyici buldum. Başka türlü söyleyemem. İngiliz kanalında fena gitmedi. İspanyol kanalında tavan yaptı. Alman kanalında da derim ki ya normalde. Daha iyi izlenmeler vardı. Evet ama yine de bazıları onu gördü. Neyse, bunu böyle kalsın. Yani İspanyol kanalında gerçekten tavan yaptı. Umarım doğru çevirmişimdir. Sevgili dostlar, başlamadan önce burada bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Resmi olarak bir açılımda da ve bir kez daha çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bunu dün duyurdum. Yani bunu da görüyorsunuz. Şu anda abonelerim hakkında konuşuyorum. Başka bir şey söyleyemem. Sadece bana güveninizi verdiğiniz ve bana abone olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Eğer burada izliyorsan ve henüz bana abone olmadıysan ve benim açılımlarımdan hoşlanıyorsan beni ücretsiz olarak abone olabilirsin. Bundan gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü hala bana bakan izleyiciler görüyorum. Ama bana abone olmuyorlar. Yani izliyorlar ama abone olmuyorlar bunu. Hep tam olarak anlayamıyorum. Ama neyse, durum böyle işte. İnsan her zaman ne yapacağına kendisi karar vermeli. Yani birini beğeniyorsam onu zaten abone olurum. Çünkü oradan düzenli olarak videolar izliyorum. Ama dediğim gibi bu her zaman gönüllü bir şey. Bundan gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca bana ulaşan güzel yorumlarınız ve mesajlarınız için de bunun için çok çok teşekkür ederim. Son zamanlarda gerçekten çok çok naziksiniz.
Hayır, aslında her zaman tabii ki bazen birkaç saçma yorum da oluyor. Bu sadece normal ama bunlar da sadece siliniyor. Yani böyle enerjileri kanalımda istemiyorum. Bana yaklaşmalarına ya da başka bir şekilde olmalarına izin vermek istemiyorum. Böyle şeylere kendinizi kaptırmayın. Tamam ama bunun dışında da çok tatlılar. Yani büyük bir kısmı çok tatlıydı. Başka bir şey diyemem. Çok nazik. Ve evet, eğer aynı zamanda zile de tıklarsan bir videoyu daha kaçırmazsın. Aslında her gün bir video çıkıyor. Yani aslında her gün benim için bir video çıkıyor. Ve tam olarak video burada yayınlandığında otomatik olarak bilgilendirileceksin. 72 saatlik bakışa başlıyoruz. Sürekli düşünüyorum. Aa evet, söylemek istediğim bir şey daha vardı. Henüz görmemiş olanlar için kesinlikle bahsettiğim videoyu izleyin. Çarşamba günü. Abonelerden bu da kapak resmi. Bir çekilişim var. Kişisel bir çekiliş yapıyorum. Sizlere bir teşekkür olarak kişisel bir çekiliş yapıyorum. Ama sadece dün abonelerden olan videoda katılabilirsin. Yani ben sadece bu videoya bakıyorum. Oraya bana ne zamandır takip ettiğini ve neden takip ettiğini yaz bir yorum ve sonra otomatik olarak çekiliş havuzuna katılıyorsun. 13 Mart'ta gelecek hafta Perşembe çok erken sabah çekilişi yapacağım. Ve evet, 72 saatlik bakışta kişisel çekilişi kimin kazandığını da duyuracağım. Tam olarak katılın. Evet, bu fırsatı kaçırmıyorsunuz. Ve diğerleri için. Şu anda tüm devam filmlerinde %50 tasarruf edebilirsiniz. Tüm şu anda sahip olduğum devam filmleri web sitemdeki veriler. Ayrıca bir kod girmenize de gerek yok. Bu otomatik olarak alışveriş sepetinde gösterilecek, yani düşülecek. Sonra eski tutarı göreceksiniz, o çizilmiş ve yeni tutar onun altında yazıyor. Ayrıca küçük bir teşekkür olarak. Cumartesi günü Kadınlar Günü'nü de kutluyoruz. Tüm arkadaşlar ve izleyen hanımlar için bir özel video daha çıkacak. Ve tam olarak ben de %50'yi sunmak istiyordum. Bu yüzden düşündüm ki hadi bunu şimdi paylaşayım. Bu 9 Mart'a kadar pazarda dahil olmak üzere geçerli. Mart kana indirim kodu. Yani fırsatı değerlendirin ve yana git kendinize bir şeyler ayırın. Sevgili dostlarım. Yani o zaman şöyle diyebilirim. 72 saatlik bakışla başlıyoruz. Önümüzdeki 72 saatte seninle neler olacak? Lütfen bir kez mesajları, ana mesaj yazma.
Pozitif haberler. Güvertede meditasyonumuz var. Meditasyon kanallarıma göz atmaya davetlisiniz. Şu anda 2 aktifim var ve üçüncüsü hala işleniyor. Belki de sana doğru yolda bir pozitif haber var ya da olumlu haberler geliyor. Burada 38 var. Rakamların toplamı 11. Bu adalet. Belki burada sana dürüstlüğü. Gerçeği de bulabilirsin. Bir pozitif haber. Ve arkadaşlar konusunu ele alıyoruz. Aha. Niye? Nine. Ama bir bakalım kısa bir süreliğine kitabı. Görüyor musunuz? Evet. Bu iyi. Kitaba kısa bir göz atalım mı? İçeri, orada ne yazıyorsa. Öncelikle 38, sayfa numarası 86. Bu 14, bu da ölçülülük. Olumlu haberler. Sana iletilmesi gereken çok önemli bir şey var. Dikkatli ol. Böylece bu haberi kaçırmazsın. Tamam. Şimdi 45'e aldık. Bu harita hiç almadım. Her zaman aynı kartları alıyorum. Neden? Peki bunlar neden destenin içinde? Bunu anlamıyorum. Tamam, bunu anlıyorum. Ama her zaman aynı kartlar çıkıyor ve başka kartlar değil. Bu kartı gerçekten daha önce hiç almadım. Kesinlikle aklıma gelmiyor. Burada 100 var. Yani 100 lan 1'dir. Ver artı 0, artı 0. Bir tane var. Yani ama bir tane kalıyor. O da sihirbaz. Konu arkadaşlar. Birlikte olmak. Güç getirir. Arkadaşlarının tadını çıkar. Onların yanına git. Ve dostça etkinliklere katıl. Arkadaşların seni arıyor. Kendini kapatma. Gerçekten olabilir. Belki de burada belki arkadaşın olan birinden bir mesaj geliyor. Arkadaşlar. Bunu böyle bırakayım. İlginç. O zaman tarota bakalım. Hangi desteği seçeceğimi düşünüyorum. Tamamen yeni bir tane mi almak istiyorum? Henüz bu konuda emin değilim. Bunu alıyoruz. Bu bahar okumalarında da kullandığımız şey. Bu şu anda çok iyi hissettiriyor. Bir okumada rollerin değişebileceğini unutma. Zaman her zaman görelidir. Zaman akar. Ve burada her zaman kolektif okumalar söz konusu. Genel okumalar elbette seninle ve bu okumayla her şeyin örtüşeceği anlamına gelmez. Evet ve tüm önemli bilgiler, tüm önemli bağlantılar ve kullandığım kartları her zaman aşağıdaki bilgi kutusunda bulabilirsin. Ve şu anda sunduğum her şeyi web sitemde bulabilirsin. Tamam.
Lütfen önümüzdeki 72 saat için mesajları alalım. Astel Kerçe destenin altında gösteriyor. Daha mesajları alalım. Lütfen önümüzdeki 72 saat için. 8 asa şu anda kesinlikle bir haber geliyor. Yani 8 rakamı da bu tipik mesaj kartıdır. Hareket halinde olan bir şey geliyor. Kesinlikle sana bir mesaj geliyor. Dikkatli ol. Ve bununla ilgili aklıma geliyor ki bu sunumları yapmayı istemiştim bu haber. Sunumlarını vay. Bunu bu hafta kesinlikle başaramayacağım. Cuma için de bir şey planladım. 2. Özel sunum ve sonra. Cumartesi için sabahın çok erken saatlerinde gelecek. Dünya Kadınlar Günü için özel sunum. Eğer başarırsam pazartesi günü, pazartesi her zaman başka bir şeyin gelmediği bir gün gibi. Eğer başarabilirsem bu haber mesajı pazartesi günü gelecek. Tam olarak sevgili dostlarım, burada haberler var. Burada sana doğru bir şey geliyor. Şehir içi ulaşımın feder çubukları. Belki burada birisiyle yeni bir başlangıç yapmalısın. Bir teklif belki de öyle ama daha çok sana bir şey söylemek isteyen bir mesaj değil. Öyle bir teklif değil. Daha çok bir mesaj gibi. O yüksek rahibe. Arkasında başka bir kart gizlenmiş. Hangi kart olduğunu da bilmiyorum. Onu henüz almadım. Çubukların sayfası. Yüksek rahibe. Dikkat edin. Satır aralarında neler geliyor? Çok dikkatli ol. Rahibe bu sezgiyi taşıyor. Gerçekten de olabilir, böyle bir his var içimde, bir mesaj geliyor ama aslında öyle değil. Asıl mesaj ise çiçeklerin arasından gelen bir şey var. Bunu görmen ya da hissetmen, fark etmen gereken bir şey. Ve bence sen de bunu göreceksin. Çubukların sayfası, bu da benim için şu anki bu mesaj. Çünkü çubukların sayfası, sayfalar her zaman mesajlar getirenlerdir. Burada yeni bir şey başlamak istendiğini pek göremiyorum. Çubukların sayfasıyla daha çok böyle bir his var içimde. Burada sana bir mesaj geliyor. Belki konu da budur. Birisi seninle yeni bir şeye başlamak istiyor olabilir. Bu olabilir ama kesinlikle burada sana bir mesaj geliyor. Aradaki satırlara biraz dikkat et.
Bunu bir kez böyle bırak. Tamamen farklı bir enerjiye sahibim. Kupa kraliçesi. Ve yine o isim. Bunun farkına varacaksın, bunu hissedeceksin. Burada bir şey hissedeceksin. Bence gerçekten arkadaşça birisi geliyor. Bu dediğim gibi bir arkadaş olabilir. Erkekler için bir dost. Sana şimdi duygularını itiraf eden biri olduğunu söylemek istemiyorum ama bu gerçekten de bir şekilde o yöne gidebilir. Gerçekten duygular var, hisler. Bir şekilde bir şey olduğunu gösterilmedi. Bu da yanlış bir kelime. Bunu kesinlikle hissediyorsun. Bu böyle, bunu nasıl söyleriz? Bunu kesinlikle hissediyorsun. Bence o kişi farklı davranacak. O farklı davranacak. Sana karşı yeni bir şekilde davranacak. Yani bende böyle bir his var. Belki de daha duygusal bir şekilde kendini gösterecek. Bir kart daha çekiyorum. Ve burada İmparatoriçe var. Uyanıyor musun? Bence bu da senin enerjin. Kendini imparatoriçe olarak gösteriyorsun. Evet. İyimser kal, açık kal. Bunun için buna bir bak, ne geliyor? Burada kesinlikle bir şey geliyor. Bu sopa ası. Orada biri ateş ve alev içinde. Yani burada sana doğrudan bir şey söylendiğini düşünmüyorum. Ama bu başlangıçta bu ateş enerjisinin olduğunu gösteriyor. Gerçekten de beklemediğim bir şeyin gelebileceği olabilir. Ya da yani o kişinin birdenbire farklı davrandığı asa takımını açıklamak istiyorum. Ay evet, burada hissettiğim şey bu. Bir şekilde gizli olan bir şey geliyor. Henüz göremediğim bir mesaj geliyor. O kişi normalde asla yapmadığı bir şeyi yapacak. Yani belki dediğim gibi kapıyı tutmak ya da araba kapısını tutmak ya da seni bir yere kadar eşlik etmek. Bir şekilde böyle bir şey. O kişi bunu daha önce hiç yapmamıştı. Bu tamamen farklı bir durum olacak. Ve bu burada hala gizli ama bir şeylerin değiştiğini hissediyorsun. O zaman bir kez de Kupa Kraliçesini netleştirmek istiyorum. Evet, burada göreceksin ki altındaki destede büyücü de var. Onun arkasında yapıyoruz. Kilisenin altısı canlarım. Haritaya bak. O kişi sana daha önce hiç olmadığı gibi tamamen farklı olacak. Belki daha sevgi dolu, belki daha dikkatli ve bunu burada göreceksin ama bunu hissedecek misin? Bunun için bu sezgin var. Ve sonra onun için bir kart daha almak isterim.
Ne anlama geliyor? Çünkü İmparatoriçe Kılıç Şövalyesi fethetmeye çok kararlı biri var. Evet, ve Hierofant bulundu. Burada bir avluya girmene izin ver ve onun buluşunu yap. Erkek veya saray rahibesi ve baş rahip. Kılıç şövalyesi gerçekten kararlı. Yani çok cesur. Ve sanırım burada da birini fethetmek istiyorum. Bakalım burası neymiş merak ediyorum. Burada yeni bir enerjiye sahip biri var. Birisi değişmiş. Dediğim gibi belki dostane bir şekilde dikkatli ol. Ve burada kendimi okudum. Dikkatli ol bu mesajın sana ulaşmaması için. Çünkü bence bu satırların arasında olacak. Bu burada satırların arasında olacak. Burada böyle olmayacak. Şimdi şunu söyleyeceğim, bunu açığa çıkaracaklar ya da burada bunu kamuya açıklayacaklar ya da hayır kamuya açık değil. Bu da yanlış bir ifade. Gerçekten kapıyı çarparak içeri girecekler. Bu olmayacak. Bunlar hepsi biraz gizli bir şekilde olacak. Sana bir tavsiye daha vereyim. Burada neye dikkat etmelisin? Neye dikkat etmelisin? Tarot'tan küçük bir ipucu. Bunlar benim için çok fazla. Bir bakın. Geriye kalan kart Hieroph'tur. Şimdi dışarıda da bırakıyorum. Bu yüzden açıkça kendini oraya yönlendirmene izin ver. Burada bir kez daha şunu söylüyorum. Gerçekten de böyle bir telepatik bağlantınız olabilir. Sadece belki orada her zaman bir şeyler vardı ama aslında sadece arkadaş olmak istediniz. Ama aslında oraya yönlendirilmen gerektiği de olabilir. Bu ilahi bir şekilde yönlendiriliyor. Bir bakın. Sevgili dostlarım, sevgiler. Bu ilahi bir şekilde yönlendirilen bir şey. Gerçekten de birbirinize daha da yakınlaşabilirsiniz. Burada böyle bir his var. Arabamız var yani kesinlikle biri geliyor. Üç büyük arcana. Hierofant'ı bir kez netleştirmek istedim. Üç büyük arcanamız var. Araba, asıl adam ve mahkeme. Bana bir kez daha söylüyor ki biri oldukça hızlı ilerliyor. Birinin bir misyonu var. Burada birinin bir misyonu var. Burada bir misyonu yerine getirmek istiyorlar. Ve asıl adam ile ilgili böyle bir his de var bende. Şimdi kartlar benim istediğim gibi gitmiyor. İstiyor. Asılmış adamla belki de sana karşı koymak mümkün değil. Ya da şimdi sana karşı koymak da istenmiyor. Belki seni farklı gözlerle görüyor. Ve mahkeme aslında bir uyanış çağrısı gibi. Ben Şu anda bunu Hierofant ile bu alanda netleştirirken düşünüyorum. İnsanlar dikkatli ol derler. Belki de orada bir şeyler inşa etmek, sizinle bir şeyi yeniden kurmak istiyorlar. Belki de ben böyle bir noktada bekliyorum. Bu bazıları için böyle olabilir. Bunu söyleyenler için hayır, durum böyle değil. O zaman burada bir şeyler değiştirmen için bir çağrı alıyorsun. Ya da senin hayatında bir şeyleri değiştirmeye davet ediliyorsun. Buna güvenmek ve dediğim gibi eğer bunu istiyorsan o zaman sonunda burada buna karar vermelisin. Ya da işte değil. İyi bak, bu burada sana verilen bir tavsiye. Dediğim gibi yani Hierofant'ı şimdi netleştirdim. Başrahip bu gerçektir, bu manevi rehberliktir. Burada ilahi bir şekilde ruhsal olarak yönlendiriliyorsun. Buna güven, burada yönlendirildiğine, doğru yöne de yönlendirildiğine güven. Hallelujah. Son seferinde bir şeyi bıraktığımı söylemek istemiş miydim? Burada gerçekten aşkı işaret ettiğinden dolayı bunu yapıyorum. Aslında çok fazla aşk açılımı yapmıyorum. Bunu bir şekilde bıraktım. Ama cuma günü kesinlikle bir şey olacak. Bunun için heyecanlanabilirsiniz. Aşağıdaki aşkı görenler için kesinlikle bir şey olacak. Ve bu yüzden, çünkü muhtemelen açık aşkı işaret ediyor. Aşkın bir meleğini mi çekiyorum? Sizler için bir mesaj. Aldatmayı elde ettik. Bu ilişkide birisi gerçek benliğini bir maskenin altında saklıyor. Normalde kartı olumsuz yorumlarım ama daha çok seni aldatıldığı hissine kapıldım. Çünkü belki de insanlar cesaret edemiyor. Kartı bir kez netleştireyim çünkü onu netleştirmek istiyorum. Aldatma neden? Ya da belki de seni her zaman aldatmışlardır. Birisi değişti. Yani bir his var bende. Artık yeni bir yaşam dönemine hazırız. Belki de her zaman aldatılmıştır. Bu durumun olumsuz olduğu anlamında değil. Daha çok burada da hayır, hayır, hayır. Demek istediğim şu. Yapamadı ama insanların cesaret edemediği anlamına geliyor. Burada böyle bir his var. Bu yüzden belki de bunu sürekli gizlemişlerdir. Yani burada kesinlikle biri var. Sen ateş alevdeyim. Burada kesinlikle haberler ve bu da değişecek. Aldatmacayla bana öyle geliyor ki seninle dürüst olmak istiyorlar. Ya da seninle daha dürüst olmak. Burada böyle bir his var. İki kartı da böyle bırakalım.
Ve biz finans ve kariyer hakkında da konuştuk. Mali sorunlar şimdi aşk hayatını etkiliyor. Burada paraların yattığı yerde şimdi şunu söyleyemem. Tamam, burada bir şey var, bunu göremiyorum. Sanırım haftalık mesajda para konusunu ele almıştık. Ne? Kurallar her şeydir. Eğer kastettiğim buysa değilse belki de karşındaki kişi de bununla ilgili. Bu kişi burada mali sorunlar şimdi aşk hayatını etkiliyor. Yani burada. Her şeyi de düzenlemeye çalış. En iyisi 15'ten önce, Mart Nat öncesi. Merkür mutlu olacak. Evet. Şimdi kesinlikle bir melek yapıyoruz. Mesaj mı? Bir sorusu olanlar için belki burada senin için bir cevap geliyor. Aksi takdirde kesinlikle bir tavsiye geliyor. O çıkmak istiyor. Başarıyı elde ettik. Başarı. Burada ne aldık? Bağışlama. Aynı zamanda merhametin hüküm sürdüğünü de hissediyorum. Belki de o var. Belki de bir zamanlar bu noktada bulundunuz. Çünkü burada böyle bir hisse kapıldım. Belki de daha önce bu noktada bulundunuz. Ve şimdi bunu değiştirmek istediğini, belki de şimdi sana dürüst olmak istediğini, burada dürüstlük konusunu ele alıyoruz. Gerçek üzerinde bir anlayış ve bunun bağışlama konusuyla ilgili olduğunu iyi bir şekilde hayal edebiliyorum. Sana burada yalan söyledilerse, çünkü cesaret edemediler ya da arkadaşlığı mahvetmek istemediler ya da buradaki her neyse. İlginç. Aşk mesajları çekelim mi? Her iki desteden de aşk mesajları çekmek istiyorum. Şu anda çok meraklıyım. Bu ne olduğunu lütfen desteden bir aşk mesajı çek. Bu pek iyi bir fikir değil. Aha. Bir kez böyle kalsın. Destenin altında bu ortaya çıkacak. Her zaman duymak istemeyebilirsin ama gönül meselelerinde genellikle tek çare sabırdır. Aşk bazen biraz zamana ihtiyaç duyar ama sonunda bir mutlu son olur. Sonunda her şey yoluna girecek. Eğer her şey yolunda gitmiyorsa, bu henüz son değil. Eğer sizin de bir eğiliminiz yoksa burada bu pek iyi bir fikir değil derim. Eğer şimdi tamamen saldırgan bir tutum sergilemezseniz ya da burada evet ana diğerlerini de bir şekilde Kötü yapar. Bir şekilde böyle bir şey yapar. Şu, belki de bu yanlış kişilere ulaşmasının bir nedeni vardır. Belki de o kişi seni bir kez reddetti ve şimdi durum tersine döndü. Bir bakalım melekler, melekler, Amos'un mesajlarından hayat mesajlarının senin için ne getirdiğine. Bırak, her şey yoluna girecek. Burada akmasına izin ver. Akış. Bunların yanı sıra ilahi bir yönlendirme de var. Doğru zamanın geldiğini bileceksin. Her şeyin iyiye gideceğine güven. Bir kez böyle dur. Bunu çok ilginç buluyorum. Ama burada ne olduğunu bilmek istiyorum. Burada bu iyi bir fikir değil. Orada ne var? İyi bir fikir değil. Dır. Orada neyin iyi bir fikir olmadığını merak ediyorum. Korkutmak. Bu tam olarak şöyle. Tamamlamak istemiyorum ama orada bir yerde bu baskının da olduğunu hissediyorum. Yani evet. Burada bir uyanış var. O kişi başka türlü yapamazdı. Ve bence orada bir şekilde kötü bir şekilde karşılık verirsen bu senin için iyi bir fikir değil. Burada böyle bir his var. Eğer orada bir şekilde kendini ifade etmen gerekiyorsa neden şimdi, neden daha önce ya da böyle bir şey? Burada kaderiniz değişebilir. Bu yine bir uyanış. Sadece burada aslında güçsüz olduğunuzu söylemek. Evet. İşte orada kupa dalı var. Eski yüklerinizi geride bırakın ve bunun üzerinden bir şey gelişip gelişmeyeceğine bir bakın. Eğer isterseniz. Fırsatlar oldukça iyi aslında. Ne demek fırsatlar iyi? Yani aslında. Sadece bu mu? Şöyle diyeyim. Eğer her iki kişi de isterse her zaman şanslar iyi. Elbette herkesin kendine ait geçmişi var. Nasıl diyebilirsiniz ki onların geçmişleri değil, kendi geçmişleri var. Kendi yüklerini taşımak, herkesin kendi yükleri var ama sonuçta önemli olan bunlardan ne çıkardığınız, burada aynı amaç için çalışmaya hazır olup olmadığınız, karar vermeye hazır olup olmadığınız. Burada başarı için, zafer için sizin ikinizle de ya da bunun pek istenip istenmediği konusunda bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ama burada önemli olan açık bir şekilde konuşmanız ve en önemlisi affetme konusu. Bu çok çok önemli, affetmek. Herkes istediği gibi olamaz ve herkes senin hayal ettiğin gibi olamaz. Hepimiz, evet, hepimiz mükemmel değiliz ya da hiç kimse mükemmel değil. Bunu daha çok böyle söyleyelim. Tamam, öyle kalsın. Dediğim gibi bunu da bir denemek ve diğerinin gözünden anlamaya çalışmak önemli.
Tamam. Bunu böyle bırakayım. Sevgili dostlar, çok çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için beğenmek, yorum yapmak, kanala abone olmak için ve zile tıklamayı unutmayın. Sevgili dostlar, bunun için çok çok teşekkür ederim. Umarım birlikte seyahat etmeye devam ederiz. Öncelikle hepinize harika 72 saat diliyorum. Bugün akşam kesinlikle bir iyi geceler mesajı gelecek. Bunun üzerine düşündüm. Bunu yapacağım ama bunu sadece Almanca kanalda sürdüreceğim. Diğer iki kanalda bunu sürdürmeyeceğim. Ve evet, akşam 8 bence iyi bir zaman. Ya da belki saat 19. Ben her zaman böyleyim. Aslında tam olarak kendim gülmek zorunda değilim. <laughs> Hayır, 8'de kalacak. Ben Koç burcuyum. Hızla fikrimi değiştiriyorum. Aksi takdirde sıkıcı olur. En azından burada gülmek için bir şeyimiz var. Evet, doğru. Akşam 8 bu sabit kalacak. Ben de iyi geceler impulsunu devam ettirmeye karar verdim. Neyse ki bazı şeylerde gerçekten de bana önceden söyledi. Gerçekten de olanları önceden tahmin etti sevgili dostlarım. Onu keyifle izleyin. Dediğim gibi iyi geceler impulsları da çok uzun sürmeyecek. Yani kesinlikle daha kısa. Gerçekten sadece küçük bir hızlı bir şey olacak. Akşam böyle küçük bir iyi geceler impulsu ya da diğerleri için sabah böyle küçük bir enerji. Ve evet, yani bu kesinlikle bugün sonrasında gelecek. Ve bunu başarabilirsem bugün birkaç bahar şeyi de gelecek. Yani birkaç tane, kaç tane olduğunu bilmiyorum ama kesinlikle 2 tane diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlarım, öncelikle sizlere harika 72 saat diliyorum. Bunu değerlendirin, tadını çıkarın. Hepinize her şey gönlünüzce olsun ve bir sonraki açılıma kadar görüşmek üzere. Hoşça kal, hoşça kal.